Buradaki arkadaşlar sadece ücretsiz izne çıkartılanlar sendikaya üye olan işçiler değildir. Ücretsiz izin ilk yasallaştığında söyledik, buraya gelip tekrar tek tek hepiniz arayıp söyledik ve aynı şeyi söyleyeceğiz. Patronlar 3 yıl üzeri çalışanların hepsini pandemi süreci boyunca işten atarak, ücretsiz izne göndererek sizi 1168 liraya yaşamaya zorlayacak.
12. ayın 12'sinde ben yukarı çağrıldım. Bana denilen şu. Ayşe Hanım, herkesi çağırmışlar, tutanak tutuyorlar, şey yazdırıyorlar. Savunma, performans düşüklüğü, hep eski elemanlar. Herkes şaşkın. Ve de ben yukarı çağrıldım. Bana denilen şu, bir odaya götürüldüm. İşte biz sizi ücretsiz izne çıkartıyoruz. Ben şok oldum. Bunların maksatı eski işçileri izine çıkartıp bu yetkileri kullanarak yeni işçilerle devam etmek, bizi yıldırmak. Bunlar hani yılsın, nasıl olsa ev geçindiremeyince ne olacak, başka iş arayacağız, buradan çıkışımızı vereceğiz. Bunu yapmak istiyorlar.
Ücretsiz izin kıdem tazminatını gasp edemedikleri için hani direkt fiili olarak pandemide şey diyor patronlara, işte kıdem ihbarı biriken ücretsiz izne gönder. Bunların zaten %80'i kendisine iş bulmak zorunda, 1168 liraya yaşayamaz. İş bulun da atarsın. Çünkü 3 yıl üzeri kıdemi ve ihbarı olan işçileri bu ücretsiz izin yasasından faydalanarak patronlar dışarıya atıyorlar ve burada da işçi 1168 lirayla geçinemeyeceği için gidip kendisine yeni bir iş buluyor. Ücretsiz izindeyken çalışmak yasak. Yani patronlar bunu öğrenirse işten atabiliyorlar.
Ya burada iş hala devam ediyor. 100'e yakın eleman alındı. Yani devletin eline verdikleri fırsatı değerlendirmek istiyorlar. İşçiyi buradan çıkartacak, işçi yılacak, tazminatına çökmek için elinden gelen fırsatı kolluyorlar.
Yani 2,5 milyona yakın işçi şu an ücretsiz izinde ve bunlar bir şekilde tekstilde, depolarda, yevmiyeci olarak sigortasız çalışmaya devam ediyorlar. Bir zaman sonra iş oturduğunda işçiler teker teker çıkışlarını verecek. Buradan 7 tane arkadaş hızlıca panikle eşi hamile olduğu için çıkışını verdi ve gitti. Şimdi 8 yıllık işçi kıdem ihbarı içeride. İşte aslında bu kıdem tazminatına çökmektir. Aynı zamanda işsizliktir ücretsiz izin.
Birkaç yıl önce bir kadın işçi iş cinayetine kurban gitti. Depolarda en fazla iş kazasının olma nedeni zeminin bozuk olmasıdır. İşçi sağlığı, işçi güvenliği alınacak burada. Bunları almak zorundasınız. Deponun çalıştırılma şekliyle suç istiyorsunuz. Buradan tekrar söylüyoruz.
Tacizci amirler Tolga Baycan, Eyüp Çayır, Birol Yiğit, Saim Doğan defolup gidecek. Aşiretiyle, arkasındaki güçle bizi tehdit eden Esat Gün buradan defolup gidecek. Biz çok gördük bu direniş alanlarında amirini, memurunu, polisini, devletini, aşiretini, çetesini. Gideceksin. Eğer varsa yüreğin çıkacaksın burada, diyeceksin ki benim arkam güçlü. Hepinizin aklını alırım. Gel buraya.
Mesela bak aşağıda iade satışı oldu. Adamlar çöpe gidecekleri malları burada personele satıyorlar. Normalde bu yapılmaması lazım. Bebek bezi satılıyor. Adam burada bebek bezini alıyor ucuz diye. Gidiyorsun onu bebeğin poposuna kullanıyorsun. Mikrop var. Yani bunları hiç adam düşünmüyor. Ya bunları almasalar Migros bunu çöpe atacak. Ama adam gidiyor burada iade ürününü bile sana satmaya layık görüyor. Yani seni aşağıda görüyor. Ya aşağıyı bırak, yani işçi tabakasında bile görmüyor seni. En ezik tabakada görüyor. Kendi pisliğini sana satıyor. Sabah 8 akşam 10.30 böyle bir mesai sistemi yok. Ya 5'te çıkmak istiyorsun. Bu sefer adam diyor çok sesini çıkarma, ücretsiz çıkartır. Yani çoğu şu anda o baskı altında çalışıyor. Ben buna haklarımı bırakmam. Çünkü benim 4 çocuğum var ve onların hiçbirinin hakkını ben bu simsarlara bırakmayacağım. Bırakmamaya da devam edeceğim.
Burada Sinbo direnişi biliyorsunuz 31 gün direndi ve biz de o gün ziyarete gittiğimizde depo işçileri şeye şahit oldu. Yani oradaki kazanıma dedi ki içeriye işbaşı yapılacak, mesaj gelecek, paralarınız yatacak. Biz bunu gördük, direnerek kazanıyor işçiler. Soma'da işçiler mücadele ettiler, kazandılar, yasa çıkarttılar. Ermenek'te işçiler direniyor, Bimeks'te, Atlas Jet'te işçi direniyor, Baldur burada direniyor, grevde bunlar kazanacaklar. Tabii ki kazanımla sonuçlanacak.